Aziz vatandaşlarım, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Son derece yoğun bir diplomasi trafiği içinde olduğumuz yeni bir ayın gelişmelerini sizlerle paylaşmak üzere yeniden huzurlarınızdayım. Sizler de mutlaka takip ettiniz. Eylül ayı içinde gerçekleştirdiğimiz iki ayrı dış seyahatle Türkiye, dünya kamuoyunun adeta gözünü ayıramadığı bir ülke oldu. Gerek Arap Baharı'nın en canlı şekilde yaşandığı Tunus, Mısır ve Libya yaptığımız üçlü seyahat, gerekse Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak üzere çıktığımız A B D seyahati sonuçları itibariyle son derece yararlı seyahatler oldu. on iki Eylül'de başlayan dış seyahatlerimizin ilk durağı dost ve kardeş ülke Mısır'dı. Mısır Cumhuriyeti Başbakanı Sayın İsam Şerif'in davetlisi olarak çıktığım bu seyahatte bakan arkadaşlarım, bürokratlarımız ve iş adamlarımızdan oluşan kalabalık bir heyet de bana eşlik etti. Mısır'da Sayın Şerif'in yanı sıra Yüksek Askeri Konsey Başkanı ve Savunma Bakanı Mareşal Muhammed Hüseyin Tantavi ile de görüşme imkanı bulduk. Kendilerine siyasi değişim ve dönüşüm sürecini başarılı bir şekilde sürdüren kardeş Mısır halkına olan yakın desteğimizi ülkemiz adına bir kere daha ifade ettik. Yine bu seyahatimiz sırasında El-Ezher Büyükşeyhi Muhammed Et-Tayyip, Arap Ligi eski Genel Sekreteri Amr Musa ve Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu eski Başkanı Doktor Muhammed El Baradey ile de bir araya geldik. Bu görüşmelerde Mısır'da yaşanan son gelişmeleri ve Mısır halkının acil ihtiyaçlarını bütün boyutlarıyla ele aldık. Arap Ligi Genel Sekreteri Sayın Nebil El Arabi ile yaptığımız ikili görüşmenin ardından Arap Ligi Dışişleri Bakanları Konseyi açılış oturumuna iştirak ederek bir konuşma yaptım. Ülkelerinin makus talihini değiştirmek üzere Tahrir Meydanı'nı günler boyunca adalet, demokrasi, özgürlük sesleriyle inleten Mısırlı, genç Mısırlı kardeşlerimle de bir araya geldim. Onların gözlerindeki aşk ve heyecanı gördüm. Mısır'a, Mısır'ın geleceğine, bölgeyi bir uçtan bir uca saran bütün bu demokrasi ve özgürlük rüzgarlarının gücüne daha da fazla inandım. Bunun dışında Kahire Opera binasında Mısır halkına hitaben yaptığım bir başka konuşmayla da Türkiye'nin dost ve kardeş Mısır halkına desteğini bizzat ifade ettim. Bütün bu temaslarımız sırasında Mısırlı kardeşlerimize bu zorlu değişim sürecinde kendilerine her türlü yardımı yapmaya hazır olduğumuzu defaatle belirttim.
İki ülke arasındaki ilişkilerin bu minval üzere daha da geliştirilmesi noktasında mutabık kaldık. Mısır'ın yeni yol haritası çerçevesinde sürece nasıl katkıda bulunabileceği noktasında iki ülke heyetleri çok kapsamlı toplantılar yaptılar. İki ülke arasında Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi tesisine de özellikle ortak siyasi deklarasyon da yine bu seyahatimiz sırasında imzalandı. Başbakan Sayın Şerif'le birlikte katıldığımız Türk-Mısır İş Konseyi Genel Kurul toplantısı vesilesiyle Türkiye ile Mısır arasındaki işbirliğinin ne kadar zengin bir potansiyele sahip olduğunu bir kere daha müşahede ettik. Bu ziyaretin ardından bu büyük potansiyelin çok yönlü olarak harekete geçeceğine ve iki ülke için çok hayırlı bir dönemin başlayacağına bütün samimiyetimle inanıyorum. Sevgili vatandaşlarım, Mısır'ın ardından seyahatimizin ikinci durağı olan Tunus'a geçtik. Tunus halkının meşru demokratik taleplerinden doğan ve zafere ulaşan Yasemin devrimi bildiğiniz gibi bütün bölgeye yayılarak Arap Baharı hareketine de öncülük etmişti. Tunuslu kardeşlerimiz gezimiz boyunca bizi hiç yalnız bırakmadılar. Sevgilerini bizlerden eksik etmediler. Bu bir anlamda Türkiye ile Tunus'un gecikmiş kucaklaşmasıydı. İnşallah bu defa kopmaz bağlarla bu kardeş ülkelere bağlanmış oluruz. Tunus'ta Cumhurbaşkanı Vekili Fuat Mebaza, Başbakan Elbaci Gayit Es-Sebsi ve önde gelen siyasi parti liderleriyle bir araya geldik. Tunuslu kardeşlerimizin bu yeni dönemde ihtiyaç duydukları her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu kendilerine bildirdik. yirmi üç Ekim'de gerçekleştirilecek olan kurucu meclis seçimlerine ilişkin hazırlıkları da Tunuslu yetkililerden bizzat dinleme imkanı bulduk. İnşallah bu seçimlere Türkiye olarak bir gözlemci ekibi göndereceğiz. Türkiye-Tunus ilişkilerinde önümüzdeki dönemin daha önce hiç olmadığı kadar canlı, verimli, bereketli bir dönem olacağını